Sevgili Kendime Koçluk dostlarım merhaba, ben Yücel Hakan Uzunöz. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi üç Cuma. Bugün sizlerle dört aşamalı planlama modelimizin beşinci videosunu paylaşıyor olacağım. beşinci videomuzda dört aşamadan dördüncü aşama olan özgüvenimi geri kazanma veya benim tabirimle size de geçen hafta çıtlatmıştım, aydınlanma konusu üzerinde karşılıklı bir görüş alışverişinde bulunacağız. Ama başlamadan önce arzu ederseniz hadi gelin bir geçen üç haftadaki paylaştığımız başlıkları bir kısa tekrarını yapalım. İlk içerik videomuzda ne dedik? Ne istiyorum? Çıkış noktam neresi olacak? Bunun üzerine sizlerle birlikte zihinlerimizde şöyle bir çalıştık. İkinci içerik videomuzda nasıl yapabilirim üzerine, ki burada hem kendi kaynak tanımlarımız, kaynaklarımızın yetmediği noktada dış kaynaklara nasıl yönelebileceğimiz, ne, ne aşamada yönelebileceğimiz ve harekete geçirmek için ihtiyaç duyacaklarımızın tanımlarını yapmak üzerine e, bilgileri karşılıklı paylaştık. Ve ne dedik? Ne istiyorum ve nasıl, e, ne istiyorum ve çıkış noktamı tanımlayabildiysem, nasıl yapabilirimin de bir kalıbını oluşturduysam artık zaman harekete geçme zamanı dedik. Evet, artık harekete geçtik. Peki harekete geçtiğimiz noktada ilk neyi yaptık? Yeteneklerimi nasıl geliştireceğim, kaynaklarımı nasıl geliştireceğim üzerine e, bazı kilit noktalara değindik. Bu kilit noktalardan en öne çıkanı, benim düşüncemde, farklı görüşler tabii ki olabilir, duygu ve mantık dengesinin terazide dengelerinin sağlanmış olması. Evet, mantık ve duygu dengesini oluşturarak aslına bakarsanız kendimizi bir sonraki aşamaya, yani bugünün konusu olan özgüven, özgüvenimi geri kazanma ve aydınlanma başlığına e, ulaştırdık. Şöyle söyleyelim, dengeyi sağladım. Mantık ve duygu. Ne yapacağımı da biliyorum. Yapmak için ihtiyacım olan şeyleri de biliyorum. Ve zihnimde bunu hayata geçirme noktasında beni o eskiden engelleyen duvarlar artık yok.
Zihnim bu sorunu, bu konuyu aşabileceğim noktasında son derece berrak. Bu durumda nedir dostlar? Birazcık duruşunuzu da değiştirirsiniz. Birazcık kendinizi silkelenmiş hissedersiniz ve bu konuyu bir an önce hayata geçirmek adına ileriye atlamak istersiniz. Özgüveninizi geri kazandığınızı bu şekilde fark ettikten sonra zaten e, daha ne bekliyorsunuz? Bu modellemeyi yaşantıda pek çok konuda kullanabilirsiniz. Pazar günü seçimler konusunda hala zihninizde tereddütler varsa, evet, o tereddütlerinizi şu dört basamaktan bir geçirin tek tek. Tereddüt noktalarınızı tanımlayıp onlarla ilgili bilgilerle pekiştirin ve zihninizde bir sonraki gün keşke demeden yapça yapabileceğiniz kendi eylem planınızı, kendi tercihinizi netleştirin. on yedi Mayıs günü ben İskenderun'a doğru harekete geçeceğim, yola çıkacağım. Dolayısıyla önümüzdeki hafta sizlerle video paylaşımı konusunda birazcık hazır kayıtlarıma yöneleceğim. Bu hazır kayıtlarımdan da önümüzdeki hafta Cuma gününün on dokuz Mayıs olması sebebiyle Atatürk'le ilgili kendi arşivimden toparladığım küçük bir bayram esintisini sizlerin karşısına getireceğim. Dönüşümde görüşmek dileğiyle, sağlıkla, mutlulukla ve bereketle geçireceğiniz, keşke demeyeceğiniz günlerin içinizde yaratacağı ferah nefesler ile yaşayacağınız bir süreç diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle sevgili kendime koçluk dostlarım. Bay bay.